Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Muhammed'le PUBG Lite oynuyoruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne olur kanala abone olun lütfen. Çok uğraştık. Yalvarıyorum hepinize. Ne olur. <laughs> Bir video daha çektik, silindi zaten.
<laughs>
<laughs> Başımıza neler geldi ya.
Bilgisayar <laughs> virüs kaptı. Kanka senin arkanda bir tane şerefsiz var, sana bakıyor.
Oo. Silah alayım da teşhis.
Kanka nereye atlıyoruz?
Nereye mi?
Saçma bir yer işaretlemişsin ya.
Nereye işaretliyorsun ya?
Kanka bak şuraya atlayalım. Bak.
Sen oraya atla. Ya ikimiz de aynı yere atlayalım.
Sen şuraya atla, ben buraya.
Ölüyoruz. O kadar farkı kapatamayız oğlum. Ölüyoruz zaten 10 saniyede. Biraz ilerlesin bu oyun. Hadi bakalım. Heh.
Atlayalım mı?
Atladım.
Atladım.
Buradan ikimize yeter şey çıkar değil mi? Silah falan.
Çıkar çıkar. Adam ha, gitti.
Birini gördüm ben. İniyor. Yine 2 dakikalık bir oyun olacak herhalde.
Hı?
<laughs> Yine diyorum 2 dakikalık bir oyun olacak.
Kanka bir keresinde sen aynen böyle bir ormanlık alana gitmiştik ya. <laughs> Ağaca takılıp düşmüştü.
Ölmüştük ağaca takılı. <laughs>
<laughs>
Evet, hiçbir silah yok. Allah.
Aha.
Bir şeyler buldun mu?
Gene buralara al. Şey var.
Ben 8x buldum.
Vektör var.
8x ne işime yarayacaksa.
Kanka bana ver 8 şey var.
Al al.
Kanka.
Yani şeye doğru gidelim. 200'e doğru gidelim. 155'e doğru ya da.
Biri var yalnız. Ortaya çıkma, birileri sıkıyor kanka.
Allah'a. Şuraya gidelim gel.
Hadi bakalım.
Alanın içinde miyiz? Tamam. Kanka sakın ateş etme bak. Yerimizi belli etme. Bir loot yapalım ondan sonra.
Geldiğimiz yerden biri sıkıyor ama. Oo.
Kanka şu şeyi al.
Aa, Kar 98.
Silah. Tamam al.
Aha, M24 var lan. Hangisi daha iyi? M24 mü K98 mi?
Kar. Tahminimce.
Kar mı? Bakalım. 3. Kanka M24 ya.
Seviye 2 çanta var.
Hani
Benim olduğum yerde.
çok beyaz da burası. Gözüm çıktı anasını satayım.
Ne yapıyoruz?
Abbey'e gidiyoruz. Abbey. Abbey.
Hadi git. Bak havaya şey atmışlar. Fişek atmışlar 175'e.
Hani
Bak ileride araba patlamış kanka, dikkat et.
175.
Eğil eğil.
Bu araba patlamış.
Evet önümüzde.
Ha, dinozorlara var.
Kan buralarda bir banko birileri var. Dinozor mu? Anka Park.
<laughs> Aynen. Ankara'ya geldim. Kanka hadi yürü ya. Burada mal gibi bekliyorsun. Benim karakter dondu zaten.
<laughs> Kıyafet giyseydin.
Kıyafet mi giyseydim?
Hmm.
Lan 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 lan.
Aha birileri var.
Kaçta?
Sana mı sıkıyorlar?
Evet bana sıktılar.
150. 150 tarafından geldi. Ha gördüm.
Ben göremedim.
C. C tarafından. 190 180.
Az biraz dolaşayım geliyorum.
Mavi bina var ya. Mavi beyaz.
Az biraz dolandım da. Mavi bina nerede göremiyorum.
Vurdum. Oo, sıkıyor.
Kaçtı? Ha tamam. Oo.
Gördün mü adamı?
Yok.
Nasıl göremedin oğlum? 190'da işte. No, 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 no. Gök gürültüsü gibi. Aha gördüm. 190'da binada bak, ağaçta bak. 190 ağaç, ağaçların olduğu yere bak. Yürü.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Aa gelmiş buraya, dibimize gelmiş.
Hani? Dikkat et.
Alan beni taradı ya lan. Kanka dibimizde hemen şurada. Aha burada. Ananı satayım.
Gördüm, geri gitmiş, geri gitmiş, geri gitmiş. Şurada.
Araba geliyor.
Oraya gitme. Orada adam vurulacaksın. Adam sağımızda. Şu sağda. Ha, orada.
Tamam. Ben adam birine M24'te vurdum da.
Burası neresi oğlum? Bu ne biçim? Oo.
Kanka burası labirent gibi bir şey.
Oo, seviye 3 yelek.
Neredesin lan?
Kayboldum ben. Ya her taraf dinozor oğlum. Bu ne biçim bir yer be?
Kanka ne yapıyorsun?
La çekil.
Araba var. Kanka adamlar burada bir yerde, dikkat et.
Tamam ben binaya girdim. O şerefsiz nerede ya? Bak.
Ses yapma, tamam mı?
Ha, araba geçiyor bak. Kuzeybatı. Gidiyor araba.
Adamlar en son şuradaydı. Ayak izi var mı diye bakıyorum.
Ben ayak izini göremiyorum kanka.
Kanka şurada bir ayak izi var.
Hadi bakalım.
Lan kim sıktı?
Kanka kaç kaç kaç.
Sen mi sıktın?
Binaya gel.
Sen mi sıktın?
Evet. Burada bir adam vardı. Nereye? Kaçtı mı o? Biz sınırın içindeyiz daha. Oo, bayağı içindeyiz.
Adamlar kaçtı galiba. İnşallah kaçmışlardır.
Tüh, vurduydu. Hadi gel gidelim, burada beklemeyelim daha ya.
Haydi. Benim az cam basmam lazım. Az bir yere gireyim de cam basayım.
Ha 8x.
Beni koru. Bir yere gitme.
Aga biri yok burada daha zaten.
Tamam sen koru beni.
Hadi bakalım. Birini vuramadık ya ama. Ben saldırıya geçiyorum. Demin burada olan adam nereye gider ki?
Adam bir de benim dibime geldi. Canım o kadar aldı sonra kayboldu.
Nerede şu an işte?
Araba var. Geliyor motor geliyor.
Ara motor sesi geliyor.
Motor sesi geliyor.
Nereden?
Yoldan.
Ha.
Kaç.
Jet ski. 190. Kayboldu. Yukarı doğru gitti. Şu an.
Gel araba var gel. Drop'a gideyim mi?
O neydi lan? Bu ne?
Ne?
Bum bum ses geliyor, duymuyor musun?
<laughs> Egzozdan. Aha arka önümüzde birileri var.
Hani.
Savaş hazır ol bak buradan jet ski geçmiş. Jet ski demişim şey.
Durma durma. Niye duruyorsun yol ortasında?
İleride savaş var.
Kanka yolun ortasında durma ama. Heh, buralarda.
Tamam.
Burada da dur. Ha, sınırın sınırındayız.
Kanka ne yapıyorsun?
Tam burada duralım, pusalım. Ya da gidelim, ne yapalım bilmiyorum.
Kanka okun oraya git. Vuralım, adam vuralım biraz ya.
Tamam.
Millet bu videoyu izlemez oğlum. Hiçbir şey yapmadık. <laughs> Hadi etrafı gezdirdi bize biraz.
Bak şu tepeye çıkalım, tamam mı? Çık buraya, adamı kes.
Aha nasıl sıkıyorlar bak.
Lan lan lan. Kim sıktı?
Bilmiyorum da 80 tarafından geldi.
Mermi tam önüme düştü. Mermi tam önüme düştü anasını satayım. Ne olduğunu şaşırdım. Sen oraya nasıl çıktın?
Zıplaya zıplaya.
Aha bak burası mükemmel bir yer. Her yeri keseriz.
Her yeri keseriz. Her yerde ağaç var yani.
Az önce bana ateş eden sen miydin?
Yok ben değildim. Ben de duydum. 80 tarafından geldi o da ateş.
Hı. Araba sesi.
Hani.
Duymuyor mu?
Yok.
Aha geldi, yaklaştı gel.
Daha yukarılara çıkalım.
Aha burada.
Hani ya?
Aha burada.
Oha dibimizde. Daha yukarı çıkalım hadi hadi. Çıkabilir miyiz lan?
Sende 556 var mı? Araba geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor.
Oo. Patlayacak araba.
556 var mı?
Yok. Vuruluyorum, vuruluyorum, vuruluyorum.
<laughs> Kaçtan yedi, kaçtan yedi? Kaç?
Çok çok her yerden.
<laughs> Nereden yiyorsun?
Şeyin var mı? Ne? Sağlık çantam bir şey.
Al.
Dikkat et çıkma çok. Millet pusu kurmuş bize.
Şunun bir tanesini bana ver lan.
Neyi?
Kitin.
Tamam kullanayım vereceğim. Ha dur, önümüze drop düştü.
Uzakta o.
Attım.
Tamam.
50 tarafında durdular arabadakiler. Ama bana 150 tarafından sıkıldı. Yani iki taraftan da var birileri.
Kanka geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Hani oğlum?
Aha. Oğlum mermini de ziyan etmek istemiyorum. Aha geldi. Hadi bir çıkar kafanı.
Kenara doğru geçelim. Gel gel.
Aha kafasını çıkarttı. Bomba attı. Sis attı. Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka gel burada.
Lan onu satayım.
Ne oldu?
Tükürseler öleceğim. Canım o kadar gitti. Bak bana. <laughs> Adam arkadan gelecek.
Niye? Ne yaptılar?
Adam solundan gelecek. Arabayı durdurdu. İyi bak. Lan ne oluyor?
Aa vurdum. Öldürdüm tekini.
Kaçtan vurdu?
Yanıma gel. Lan lootlamaya çıkma, az geri gel.
Arabadaki adamı vurdun mu? Ya dur oğlum, hiçbir şey.
<laughs> Cimri herif.
8x falan var. 556 var.
Ali öldüm oğlum, öldüm. Öldüm.
Hani neredesin?
Sen loot'a bak. Öldüm.
Ya niye ölüyor? <laughs> Geldi adam geldi.
Adam
Beni görmedi.
40 tarafında. 40 bana bakıyor, vuracak, vuracak.
Şimdi gördü beni. Gördüm.
Oğlum bir sıkılmış canım var. Ağrı kesici alayım. Helal.
Haydi git. Yine mi öldün?
Kanka yok, canım çok çok gitti canım. Daha adam var mı acaba? Oğlum bana ilk yardım şeyi lazım.
Vardır, dikkat et, vardır. Dikkat et, dikkat et. Bekle az.
Anam içine.
Var mı?
Çık çık çıksana.
Kaçta?
Kanka var.
Kanka cam.
130. Çıkamıyorum oğlum. Ama <laughs> bir sıkılmış canım var oğlum.
M24 var. Ben 2x alayım ya, 2x alayım. 556'sı yok mu?
Oo.
Sağlık çantası var. Aa, ilk yardım kiti ya.
Aldım aldım polis yeleği.
Al. Al al bir şeylerini al.
2x.
Kanka diğer adamı lootlayalım.
Oğlum dur ben can fullleyeceğim ya.
<gasps> Ananı satayım, düş.
Bu adam yalnız drop'a gitmiş ha.
Aynen.
Bir sürü bir şeysi vardı.
Abi hiç mi 556'mız yok? Lan şeyi bıraktı. Neyse AKM alalım.
Evet.
Alan yaklaşıyor.
Bir araba daha var la burada. İki araba gelmiş.
Dikkat et.
Hadi gidelim.
Hayır, haydi.
Sakın sürme. Heh, tamam.
Seni bekliyorum. Neyse sen bir kişi aldın, ben de bir kişi aldım. İyi. 20.
Sen iki kişi almadın. İki kişi aldın ben.
Ben bir kişi aldım, sen bir kişi aldın, iki kişi aldık.
Hayır, sen iki kişi vurmadın mı?
Ben bir kişi aldım. Diğerini sen almadın mı?
Ben bir kişi vurdum.
Tamam, ben de bir kişi aldım.
Benim bilgisayarımda iki kere geldi senin vurma şeysi. İki kişi vurdun gözüktü bende.
Yok, ben bir kişi gördüm. Vurdum.
Allah. Vurup öldürdün, o yüzden mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Kanka 20 kişi kalmış.
Evet.
Daha araba sürmesek mi kanka? Çok belli oluyoruz.
Ama şuraya girelim, duralım.
Aynen, oraya girelim, bekleyelim. Kanka ne yapıyor? Adam
Lan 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 lan.
çok canı gitti, çok canı gitti. Vur vur.
Lan ananı satayım.
Öldüm ben.
Ben de öldüm. Bunlar nereden gelmiş?
Nasıl ya?
Peşimizden mi gelmiş?
O kadar vurdum ölmedi. Anlamadım ki.
<laughs> Hayır, ben ses de duymadım.
<laughs> Neyse, bayağı ilerledik.
Güzel bir oyun.
Güzel bir oyundu kanka.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Lütfen.